Oy, oy yaşasın. Beren abla beni şimdi takdirevalliye bindirecek. Ay Beren abla ben buraya oturacağım. Tamam mı? Sen de oraya otur. Hop. Bir, iki, üç. Oy. Ay düşeceğim Beren abla. Çok yavaş yap ya.
Tamam o zaman bekle.
Ay çok, ay ben bundan çok korktum Beren abla. Bu çok sakatmış ya. Sakatlanabilirim ben bundan.
Sen oturamadın çünkü.
Evet oturamadım. Ay ne yapsak Beren abla?
Sen böyle otur.
Öyle mi oturayım ben?
Evet.
Ay tamam hadi oturdum bakalım. Beni düşürme sakın tamam mı Beren abla? Çok yavaş yap. Evet. Ay. Ay çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Ay çok güzel. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim Beren abla.
Bir şey değil.
Başka bir şey kaldı mı Beren abla?
Hmm, bakalım.
Beni bir kere daha kaydırabilir misin? Ama tek başıma kayacağım tamam mı?
Tamam.
Hadi beni tek başıma kaydır.
Gel bakalım.
Evet Beren abla beni şimdi kaydıracak.
Ama
Ay ben çok heyecanlıyım. Hadi kaydır bakalım.
ama ben siz kayarsam biraz hızlı olacak.
Ay çok mu hızlı olacak?
Biraz.
Tamam hadi kaydır bakalım beni Beren abla. Oo, çok o popom acıdı benim. Benim çok popom acıdı.
Dedim sana ben.
Ben bir daha kaymayacağım.
Dedim ben.
Ben gidiyorum ya.
Gel beraber kayalım gel.
Küstüm sana. Ben gidiyorum, küstüm sana. Hadi bay bay. Ay çok hoşuma gitti Beren abla ya. Beni çok güzel eğlendiriyorsun sen parkta.
Gel bakalım.
Aa çok güzelmiş. Hadi bakalım beni şimdi kaydırıyorsun Beren abla tamam mı?
Tamam.
Al bakalım şimdi bebe beni.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.